Türkiye'de yaşamak istiyorum. Ülkesine aşık bir kızım. Yani mesela ben o kıyafetle güzel bir anım varsa o kıyafeti satmak istemiyorum. Ben bir şeyi iyi yaptığımı düşünüyorsam yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Ya dengesiz olduğum doğru.
Ya bunu kabul ediyorsun.
Çok dengesizim ama bu dengesizlik şöyle. İki tane karakterim var.
Heh.
Düzenin sadece bir parçasıyım onlar gibi.
Hı.
Yani kimi insana göre maalesef bir ekmek ihtiyaç o gün. Bana göre o gün giyeceğim bir kıyafet olabiliyor.
Hı. Haberler.com'dan herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler çok ama çok iyiyiz. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Bugün yanımda çok cici bir konuğum var. Çok sempatik, çok sevecen, gerçekten benim de sevdiğim bir insan.
<laughs>
Nihal Candan ile beraberiz. Nihal hoş geldin.
Hoş bulduk tatlım.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim. <laughs>
<laughs> Neler yapıyorsun?
Birkaç ameliyat işim vardı. Onları hallettim pandemi sürecinde.
Hı hı. Evet.
Öyle güzellik merkezime gidip geliyorum. Klasiko. <laughs>
İşlerimizdeyiz, güçlerimizdeyiz diyorsun yani.
Biraz geziyorum, biraz güzelleşiyorum.
Süper.
<laughs>
Şimdi seni biz ilk işte Benim Stilim programında, yarışmasında gördük. Daha sonra Survivor gönüllülerdeydin.
Hı hı.
Belli ki televizyon sektörünü artık sevdin, alıştın diyebilir miyiz?
Ya aslında şöyle oldu. Televizyonda ben yani hiçbir zaman televizyonda olayım diye uğraşmadım.
Hı hı.
Bu olan projelerin hepsi spontane olan şeyler. Ama televizyona çıktıktan sonra takip ediliyorsunuz ciddi bir kitle tarafından.
Hı hı.
Yani televizyonu evet benlik buldum. <laughs> Ama bundan sonrası için bir planım olur mu bilemiyorum. Kıramayacağım kişiler var. Onun dışında ekstra böyle televizyonda olmak için bir şey yapar mıyım?
Hı hı. Hı hı.
Zannetmiyorum.
Peki şimdi Acun Ilıcalı'nın sonuçta programlarındaydın.
<laughs> Hı hı.
Buradan aldığın para seni memnun etti mi?
Ya dediğim gibi televizyonda kıramayacağım birkaç isim var.
Hı hı.
<laughs> Yani onun dışında para kazanmak için değil. Benim televizyondaki olayım hep bir sonraki kafamdaki proje içindi.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte güzellik merkezi açacaktım.
Süper.
Biliyorsunuz işletme derslerinde bile var.
Hı hı.
6 ay, bir sene sadece işletmenin oturması için zaman vermek durumundasınız.
Aynen. Tabii tabii.
Ben bu süreyi azaltmak için aslında mesela Survivor'a katıldım.
Hı hı. Anladım. Sevdin mi orayı?
<laughs> Yani aslında sevdim.
Aslında oradaki muhabirlerim ve Acun Bey bile şaşırmıştır. <laughs> Yani benim o kadar dirençli olmama. <laughs> Yani üstesinden geldiğimi düşünüyorum ama tabii ki olimpiyat tarzında bir Survivor'a Nihal Candan gitmiyor.
Hı hı.
Yani çünkü ben topukluyla falan yaşayan bir insanım. <laughs> Ama o da ayrı oldu.
Ne?
Bir tezatlık oldu bence.
Tabii tabii. Bence.
Güzel oldu o yüzden.
Aynen. Şimdi bazen çok böyle olumsuz eleştiriler alıyorsun. Bunlar seni üzüyor mu? Yani mesela bak dışarıdan seni gören bir insan ya yapıyor ama mesela buraya geldiğinde insanlar seni gördü.
<laughs>
Ay dediler ne kadar tatlı, ne kadar şeker diye konuştular. Ki normalde ben de seni öyle görüyordum zaten.
Ay sağ olun.
Hani gülünç bir insan olduğunu biliyordum. Çok şekersin bana göre.
<laughs>
Çünkü hep gülüyorsun ve ben gülen insan severim. Yani bu kötü eleştiriler seni üzüyor mu?
Ya öncelikle şunu söyleyeyim, olumlu ya da olumsuz tüm eleştirileri dikkate alıyorum ben şahsım adına.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de yaşamak istiyorum. Ülkesine aşık bir kızım. Ne kadar böyle tatile, işte ne bileyim Londra, alışverişe Londra'ya, işte tatile şuraya gitmeliyim falan bir halim de olsa yaşanabilecek yer olarak İstanbul'u inanılmaz seviyorum ve benimsedim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Zaten Türk örf ve adetlerine göre büyümüş kızlarız.
Evet.
Ülkemde yaşamak istiyorum. Bu yüzden de olumlu, olumsuz her eleştiriyi dikkate alıyorum. Ama hakaret boyutuna geçtiğinde bazı şeyler söyleniyor ki o insanın akıl sağlığıyla ilgili şüphe ediyorsunuz.
Hı hı. Yani.
Bir tane yumurta hesaptan bu kadar kin, nefret çıkamaz diyorsunuz.
Tabii. Yani.
O zaman şikayet ediyorum. Daha çok ciddiye almış oluyorum aslında.
Yani evet o zaman haklısın.
<laughs>
Modaya yön verdiğini düşünüyor musun?
Siz de düşünüyorsunuz.
Ben
Neden olmasın?
yok ben şahsen giyimini beğeniyorum yani değişik tarzda ve güzel giyiniyorsun bence.
<laughs> Ya evet, yani ben aslında modada şu an kuralsızlık moda.
Hı hı.
Ve ben hep böyle kendimi iyi hissettiğim kıyafetler giyiyordum.
Hı hı.
Tabii bu işte eğitim alanların hakkını yemek istemem. Hani modada öncü birçok kendini yetiştirmiş insan vardır. Ben eğitimini vesaire almadım.
Hı hı.
Yani bu kumaşın neyle coverlayabilirim?
Tabii.
Çok net bir bilgi yok. Sadece ben üstüme giyiyorum, deniyorum.
Seviyorsun.
İçime siniyorsa öyle çıkıyorum.
Yani.
Yani kendi tarzımı yansıtmak aslında benim amacım.
Hı hı.
Modaya yön vermek falan değil. Ama kendi yaşıtlarım kızları görüyorum. Arkadaşlarım da mesela hani ne aldım falan zaten bir şey paylaştığında illaki onu soran ciddi bir kitle oluyor ve sonrasında üstlerinde görüyorum.
Evet.
Bu benim hoşuma gidiyor takip edilmek tabii ki.
Hı hı.
Beğenilmek her kadın gibi.
Aynen.
<laughs>
Senin güzellik merkezin var bu arada. Nişantaşı'ndaydı değil mi?
Evet, evet.
Peki böyle moda evi falan açmayı düşünüyor musun? Daha önce giydiğin, aldığın kıyafetleri orada satmak gibi.
Hmm. Ben kıyafetlerimi yani seviyorum. Yani artık giymesem bile onları saklamayı
Saklıyorsun. <laughs> Ben de öyleyim çünkü aynen aynen aynen.
Masumlar Apartmanı Nihal Candan.
Aynen.
<laughs>
Ben de öyleyim çünkü bir kıyafet aldığımda seviyorsam onu asla vermiyorum kimseye.
Ya hele şeyi hiç yani tabii ki işte dolabım.com bilmem ne bir şeylerden satıyorlar ama yani mesela ben o kıyafetle güzel bir anım varsa o kıyafeti satmak istemiyorum.
Hı hı. Evet.
Yani eşyaya da değer veren bir insanım.
Aynen.
<laughs> Mesela eski telefon kaplarım bile duruyor.
Duruyor. Aa.
Evet, başka bir evde duruyor. Yani öyle satma işini pek sevmiyorum.
Hoşuna gidiyor demek ki yani.
Çünkü dediğim gibi yani bu bardak benim bardağımsa ben onu da seviyorum.
Hmm.
<laughs>
Süper. Sen çok bakımlı bir kadınsın. Yaşıtlarına nazaran gerçekten kendine bakıyorsun.
Evet.
Zaten güzellik merkezin var. Böyle senin yaşındaki genç kızlardan güzellik sırlarını soranlar oluyor mu sana?
Ya tabii ki inanılmaz oluyor. Hatta ben de vaktim oldukça böyle cilt bakım ürünlerimi işte ne bileyim sağlıkla alakalı yaptırdığım işte karaciğer IV, ozon.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz şeyleri paylaşıyorum. İnsanlarla bilgi akışını seviyorum, iletişimi. Ama onun dışında tabii ki güzelliğin en baş kuralı huzurlu uyku. <laughs> Huzurlu uyumadıktan sonra <laughs> yani çirkin oluyorsunuz. Hem cildiniz hem gözünüz, yüzünüz.
Hı hı.
Onun dışında doğru beslenme ile ilgili Canan Karatay <laughs> anlatıyor zaten.
Tabii.
<laughs> Benim tekrar üstünden geçmeme gerek yok.
Aynen. Sen kendini doğal bir insan olarak mı nitelendiriyorsun? Yani ben buyum. İçimden geldiği gibi davranıyorum mu diyorsun?
Yani evet, doğal davranıyorum. Televizyonda zaten doğaldım. Çok da farkında değildim aslında ilk televizyona çıktığımda.
Hı hı.
18-19 yaşındaydım. Hani bir programa çıkıp böyle hurra, herkes o kişiye yorum yapsın, hurra takipler. İşte bu bunu söyledi, buna düşmanlık yapalım ya da bu bunu söyledi, aa o bizim dostumuz.
Hı
Ben bu kavramlara uzaktım.
hı.
Hani direkt üniversite hazırlıktan şans eseri bir programdaydım. Yani çok farkında değildim o yüzden.
Ama kendin gibi davranıyorsun yani. Doğalsın yani.
Ya evet, Instagram'ı zaten Instagram dediğimiz mecra yani anlık, günlük, hani ne yapıyorsan, ne düşünüyorsan onu paylaşman gerekiyor.
Evet.
Yoksa farklı bir şey oluyor.
Çünkü seni herkes oradan vuruyor ya. Yok çok yapmacık davranıyor, yok şöyle, yok böyle gibi konuşuyorlar ya.
Yo, ben aslında yediğim kahvaltıyı, uyandıktan sonra giydiğim kıyafeti yani global kullanıyorum.
Bunları atmayı seviyorsun, evet.
Yani İngiltere'deki herhangi bir kızın kullandığı gibi kullanıyorum Instagram'ı.
Aynen oradakiler öyle kullanıyorlar.
Evet, İngiltere'de olsam aslında ünlü olmayabilirdim <laughs> Instagram'da. <laughs> Buradakilere farklı geliyor o.
Aynen.
Sen makyajlarını da kendin yapmıyorsun herhalde, değil mi?
Şu an ameliyatlı olduğum için sadece fondöten ve ruj sürdüm kendim.
Sen? Evet.
Ama onun dışında evet, çünkü bence herkes iyi olduğu işi yapmalı.
Hı hı.
Ben makyör değilim ya da YouTuber değilim.
Hı hı.
Makyaj videosu çeken bir kız da değilim. Ben o yüzden bu konuda biraz da üşengecim.
Neden kendini yapmak istemiyorsun peki?
<laughs>
Üşengeç olduğun için mi?
Hem üşengeç olduğum için hem de dediğim gibi ben bir şey iyi
Hı hı.
yaptığımı düşünüyorsam yapıyorum arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Şimdi sen İkizler Burcu'sun.
Evet.
Bunu taşıdığını düşünüyoruz.
Çok zor bebeğim. <laughs>
Yani çift karakterli misin? Nasılsın?
Ya dengesiz olduğum doğru.
Ya bunu kabul ediyorsun.
Çok dengesizim ama bu dengesizlik şöyle. İki tane karakterim var.
Heh.
Evet ama özüm bir.
Hmm.
<laughs> Yani bu iki karakterin farkı, biri çok eğlenceli, biri daha az eğlenceli. Başka bir farkı yok yani.
En çok hangi karakterdesin?
Yani ruh durumuma göre. <laughs>
Ruhuma göre değişiyor. O anki psikolojime bağlı diyorsun.
Ya işte dediğim gibi hani o an mutluysam çok enerjik ve daha eğlenceli bir karakterde oluyorum.
Hı hı.
Onun dışında daha durağansam yine eğlencesiz olmuyorum ama <laughs> daha az eğlenceli oluyorum.
Sen normalde hukuk okudun.
Hı hı.
Avukatsın.
Evet.
Instagram profilinde de av.nihalcandan yazıyor.
Yani.
<laughs> Avukat Nihal Candan.
<laughs>
Neden avukatlık yapmıyorsun?
Ya aslında bu benim hayalim. Yani isteyerek bu bölümü seçtim.
Hı hı.
İşte o zaman yakın iletişimde olduğum öğretmenlerim de bu tercihi yaptırdı.
Hı hı.
Yoksa çok alakasız fen lisesi mezunuyum ben. Yani 4 sene boyunca sayısal eğitim aldım.
Hı hı.
Ama sonrasında kendime döndüğümde hani ben ne yapabilirim? Hukuk yapabilirim diye düşündüm.
Hı hı.
Bu hukuk bürosu açma olayı benim en büyük hayalim.
Hı hı.
Aile hukuk bürosu açmak istiyorum. Ama bunun için hani kendimi yetiştirme için zamana ihtiyacım var.
Biraz geliştirmen gerek.
Çünkü dediğim gibi yani bazı konularda mükemmelliyetçiyim. Mesleki konularda biraz.
Şimdi beğendiğin ünlüler elbette ki vardır. Serenay Sarıkaya mı?
Evet, Serenay'ı da beğeniyorum. Defne Samyeli'yi de beğeniyorum.
O zaman onlara buradan <laughs> öpücük yolluyoruz.
Bu işi nasıl olacak <laughs> bilmiyorum. İkisini de çok beğeniyorum.
Hı hı.
Gerçekten hoş kadınlar yani.
Erkeklerden var mı? Beğendiğin ünlüler.
Ya Can Yaman demişim geçen bir programda. Aile içi <laughs> şey çıktı. Babam arıyor, neden Can Yaman? <laughs> Erkek arkadaşım neden tanışıyor musunuz falan diye sorular soruyor.
Can Yaman mı gerçekten? Ha. Yanlış anlayabilir ya, evet.
Abuk. Yani şimdi ben aslında Türk Yani izlediğim şeyler Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı. Psikolojiye biraz ilgim var.
Süper.
Onlarla ilgili yani onları izliyorum. Onun dışında Türk izlediğim pek bir şey yok. Gönül istiyor ki tabii ki olsun ama en son Küçük Sırlar <laughs> dizisi beni sarmıştı. Şimdi orada aniden sorunca tabii ki ben de biliyorum Haluk Bilginer yani üstüne su dökülemez bir oyuncu ama o an böyle biraz kafam karışıktı. Sordular, Can Yaman dedim. Can Yaman da kendine göre yakışıklı ve hukuk konusunda da okulunu başarıyla bitirmiş birisi olduğu için o aklıma geldi. Onun dışında özel bir beğenim yok.
Hı.
Ama biz sanırım kendimize yaşımıza uygun birilerini beğenmemeliyiz. <laughs> Gerçi biz aynı jenerasyon da değiliz yani. Benden çok çok büyük kendisi. Ama yani bilmiyorum. Erkek arkadaşımla kavga ettim bu konu için.
İkoncan mısın? Bir daha. Peki çok para harcadığını düşünüyor musun? Evet diyormuş.
Dediğim gibi ya benim için para ihtiyacım olan şeyi alıyorum. Bu demek.
Hı hı.
Yani tabii birine ihtiyacı maalesef ama bu dünya düzeninde böyle. Bu benim getirdiğim bir şey değil.
Hı hı.
O yüzden <laughs> yani şimdi biraz daha iyi yaşayan, yani biraz daha rahat görünen insanlara hani böyle bir kapitalist <laughs> tepkisi oluyor ama bu düzenin sadece bir parçasıyım onlar gibi.
Hı hı. Hı. Anlıyorum. Hı.
Yani kimi insana göre maalesef bir ekmek ihtiyaç o gün. Bana göre o gün giyeceğim bir kıyafet olabiliyor.
Hı. Peki şimdi biz mesela haberlerde falan görüyoruz böyle şu ünlü şuraya yardım etti, bu ünlü bu yardımı yaptı falan gibi. Biz evet ama seninle alakalı hiç öyle bir haber görmedik mesela.
Ben de çok yaptım. Yani huzur evlerine
Yardım yapıyor musun sen yani?
ya bu evet paylaşıyorum da gizli.
Yardım etmeyi seviyor musun?
Evet paylaşıyorum da yani çünkü ben zaten yediğini içtiğini, gezdiğini, uyandığını, konuştuğunu paylaşıyorum.
Paylaşımcısın yani. Tabii. Hı hı.
Neden yardımı paylaşmayayım? Çünkü bizlerin takip edilen insanların şöyle bir görevi var. Daha böyle insanlığa motive edici.
Hı hı.
Hele ki şu dönemde yani görüyorum herkes buhranlı, evde bir şeyler izliyorlar.
Hı.
Yeni yeni application'lar olmuş sadece iletişim adına.
Evet.
Yani bizim biraz daha böyle bizi izlediğinde insanlar mutlu olsun istiyorum ben şahsen.
Hı hı.
Yardımlarımı da paylaşıyorum ama bunu haber yapmayı tercih etmiyorlar.
İşte yapmıyorlar evet. Bunu haber yapmıyorlar ama farklı şeylere haber yapıyorlar.
<laughs> Evet, evet.
Ben de bunu anlamıyorum yani. Aslında yardımlar da yapıyorsun çokça ama gidiyorlar en absürt şeyleri paylaşıyorlar.
Ya demek ki insanların ilgisini o çekiyor yani.
Tuhaf, tuhaf geliyor bana yani. Evet.
Sonuç çünkü ben
Şu an bunu gerçekten söylüyorum. Burada röportaj olduğu için değil, gerçekten söylüyorum. Güzel bir şey yapıyorsun, bunu paylaşmıyorlar ama nerede kötü bir şey yapsan o hemen piyasada oluyor yani.
evet aynen öyle. Çünkü ben dediğim gibi yardımları da paylaşıyorum.
Hı hı. Hı.
Demek ki diğer şeyler, marka kıyafetler onların ilgisini çekiyor. Ben aslında hepsini yapıyorum ve hiç duyarsız bir insan değilimdir.
İlgisini evet.
Yani aileme de yardımcı olurum.
Hı hı. Ne güzel.
Arkadaşıma da yardımcı olurum. Ya da
Şimdi Nihal'cim sen gördüğüm kadarıyla evcimen değilsin.
otel benim. <laughs>
Yani sen ama konforu seviyorsun. Yani her gittiğin yerde bir konforun var yani. Dışarıda da olsan konforlusun, evde de olsan konforlusun, tatilde de olsan konforlusun.
Evet. Evet, buna çok dikkat ediyorum.
Hı hı.
Çünkü yani şimdi tatile bile gittiğimde orada bir araç olmalı, işte ne bileyim buradaki gibi yaşayabilmeliyim orada.
Hı hı.
Yoksa iptal ediyorum yani. <laughs> Evet. <laughs> Ama bu insan özelliği.
Evet. Değişik. Hı hı.
Kimisi bir kol çantası alıp safari gibi tüm dünyayı gezmeyi sever.
Hı hı.
Kimisi ne bileyim gider bir spa merkezinde. Oralara da gidiyorum. Spa merkezlerini seviyorum çünkü vücuduma detoks iyi geliyor.
Evet. Hı hı.
Ama onun dışında benim sevdiğim şey hani buradaki gibi şık giyinebileceğim, daha luxury yerlere gitmeyi daha çok seviyorum. Ne yalan söyleyeyim. Onun dışında da kendi konfor alanımdan evet çıkmayı sevmem.
Hı hı.
Yani bir arkadaşıma gidip 3 gün 4 gün kalamam. Onları çağırırım. Onlar istediği kadar kalsın.
Onlar gelsin, ben de kalsın, ben onlarda kalmam diyorsun yani.
<laughs> Ama evet benim her şeyim elimin altında olsun.
Hı hı.
Öyle seviyorum.
Gardırobun da çok zengin. Çok kıyafetin var ya. Ne yapıyorsun abi o kıyafet?
<laughs>
Ya gerçekten çok kıyafetin var. Yani mesela bir kıyafet seçerken çok düşünüyor musun? Mesela hep programın hazır mı? Ya örnek veriyorum yarın bu programım var. Akşamdan hazırlıyor musun kıyafetlerini yoksa gün içerisinde acaba ne giysem? Bunu mu giysem olmadı, şunu mu giysem o öyle mi düşünüyorsun?
Şöyle plan yapmak özürlüyüm bu konularda.
Hı hı.
Yani spontane yaşamayı seviyorum ama şöyle bir zaafım var. Yani kıyafet vesaire benim için önemli. Yani birkaç saatimi harcıyorumdur. Eğer dolabımdan bir şey bulamazsam alışveriş merkezine gidip orada fazla fazla bir şeyler alıp bu benim zaafım.
Hı hı.
Yani bunu kabul ediyorum. Bunun çok iyi bir özellik olmadığını ben biliyorum.
Hı hı.
Ama dediğim gibi herkesin bir motive olma şekli var.
Tabii.
Kimi mutfağa gidiyor, saatlerce yemek yapıyor.
Hı hı.
Ben de
Kıyafet alarak motive oluyorsun.
sadece kıyafet değil yani dediğim
Kendini mutlu edecek şeyler alıyorsun o zaman.
evet ve dediğim gibi yani aslında paraya değer vermeyen insanlar bu tarz davranır.
Hı hı.
Hani bize söylenilen aslında gösteriş seviyorsunuz.
Evet.
Gösteriş seviyoruz ama hani para harcamakla parayı sevmek aynı şey değildir.
Tabii.
Ben çok zengin insan tanıyorum yani.
Cimri olanlar da var.
Dişini bile yaptırmıyor. Yani çocuklarına araba bile almıyor.
<laughs> Aynen.
Saygı duyuyorum. Onun gelecek hazırlamak için harcıyor olabilir.
Herkesin kendi hayatı. Aynen.
Ama dediğim gibi bana göre para bir araç.
Hı hı.
İnsan olduğu sürece var. Yani ölüm anında zaten zaman bitiyor.
Evet.
Ben O saatten sonrasını çok fazla düşünmüyorum.
Hı hı. Peki bir röportajında görmüştüm ben. Kıyafetlerim için ayrı bir ev almam gerekiyor diye bir şey söylemiştin. Gerçekten öyle mi?
Evet, işte ne satıyorum ne veriyorum, zaten satmaya <laughs> karşıyım.
Hı hı.
Çünkü enerjimi siniyor.
Hı hı.
Kötü bir şey yaşadıysam o kıyafetle o gün sinirimi kıyafetten çıkarıyor <laughs> olabilirim. Atıyorum. Onun dışında yok.
Hı. Peki neden evde kalmıyorsunuz da otelde kalıyorsunuz?
Hayatım biliyorsun zaten Türkler göçebe bir toplum.
Gerçekten evet.
<laughs> Hani bu bizim atalarımızdan gelen bir şey diyormuşum.
Oradan başlıyoruz. Evet. Ben göçebeyim diyorsun.
<laughs>
Göçebe yaşıyorum ben.
Yani ben de biraz tabii ki hızlı tüketim var.
Hı hı.
Yani tabii ki atalarımızdan da gelen, ne bileyim, mesela hızlı yemek yemeyi severim.
Hı hı.
Daha çok et ve hamur işi yemeyi severim ama tabii glutensiz beslenmeye dikkat ediyorum son zamanlarda. Ama tabii ki atalarımızın özelliklerini taşıyoruz.
Hı
Otel formatı da şöyle. Ya şimdi ben evde kalıyordum. Biraz böyle buhranlı zamanlar geçirdim.
hı. Hı.
Ev bana iyi gelmiyor. Yani birkaç ay sonra değiştirmek istiyorum. Birkaç ay sonra değiştirmek istediğinde eşyaları yenilemek istiyorsun, işte emlakçı dolaşıyorsun vesaire.
Hı hı.
Yani bu beni mutlu etmiyor.
Bir ton sıkıntı.
Onun yerine hani ihtiyacım olan kadarını alıp otelde yaşamak.
Hı hı.
Bu arada benim kaldığım otel suite rezidans tarzı.
Hı hı.
Zaten ev.
Evet, evet.
Yani penthouse mu deniyor onlara?
Hı hı. O da yeni çıktı işte.
<laughs> Yani şimdi imkanı olan herkes zaten evde yaşamak, ay otelde yaşamak ister bence.
<laughs> Yeni yeni şeyler türedi yani. Hı hı.
Çünkü özellikle pandemi döneminde yani tuşa basıyorum, yemeğim geliyor. Tuşa basıyorum, nevresimim değişiyor.
Hı hı.
Şimdi ekstra hijyen kurallarına uymamız gerektiği için bu daha rahat.
Evet.
Çünkü ben önceden eve çalışan alıyordum ve İnanın özel alanınıza ne kadar iyi kalpli olursa olsun üçüncü bir şahsın sürekli tanıklık etmesi hoş bir şey değil.
Hı hı.
Zaten benim iş yerinde bir sürü çalışanım var.
Evet.
Onlar sağ olsunlar.
Hı hı.
Hem hayatıma dokunuyorlar hem şahitlik ediyorlar. O yüzden bana daha mantıklı geliyor otel.
Bence de. Rahatı seviyorsun işte bu yüzden. Konfor seviyorsun ya.
Ya tabii ki herkes sever ama yani gönül ister ki herkes rahat yaşasın.
Bak mesela şu anda kendini çok güzel anlattın bu konuda. Bence. İnsanlar çünkü diyor ya sürekli niye otelde kalıyor? Kardeşim konforu seviyor ya.
Ya otelde kalıyorum ama ben herkesin bir yaşam tarzı var dediğim gibi yani ben parayı harcamayı seviyorum.
Otel ama rezidans, ev tarzı bir rezidans. Yani.
Yani para biriktirmeyi sevmiyorum mesela. Bu tarz yaşıyorum. Tabii ki de rahat ettiğim, mutlu olduğum şeyleri seçeceğim.
Hı hı.
Bunu yapacağım.
Sevdiğin yemekler neler? Var mı böyle sürekli her gün yemek istediğin bir?
Her gün sushi yiyebilirim.
Oo.
Haberler.com'dan bugünlük bu kadar. Tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Nihal Candan ile kalın. <laughs>